Bunu nasıl oynuyorduk ya? Hangi tuşa basacağız?
Ama fena değil ya. 3-5 oyuna şey yaparız.
Ya ben Age of olsun diye diyemiyorum da başka bir şey yapalım abi.
Kod oynayalım ya.
Kodu oynayacağız ya o bir insan.
Aynen, aksiyon oyunumuz kod olsun.
Kodu deneyelim de.
Biraz ona girelim.
Da onda da çok. O da bir değişikti de.
Ya işte
Amiller
O değil de
neden?
5 gollü maçta lider Rusya'yı yendi.
3-2 3-2 çakmışız.
Vallahi.
Nereye? Rusya'ya.
Evet.
Bizim hizamız arkaya gelen var 3 kişi.
Bizim tepedeki nereye gidiyor la o yukarıdaki hemen?
Onlar batağa doğru gidiyor herhalde.
Yo, buraya iniyor gülüm.
Yapıştır Behlül onlara.
İçinden geç Behlül.
Acıma Behlül. Acımayacaksın yetime.
Oynuyorsun bu oyunu Behlül. Aha motoru.
Acımayacaksın yetime. Ne demiş?
Ne demiş?
Öyle demiş işte. Acımayacaksın yetime demiş.
Hadi bakalım.
Döner koyar demiş.
Hadi bakayım.
Miş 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 de muş muş muş. Burada çanta 2 falan filan var da bir kask lazım.
Abi Rozo'ya atlıyoruz ve alanda değiliz ya Allah aşkına.
Oha alan A'da.
Bende sadece Uzi var ya.
Abi ölmüşüz. BoysofGG olmuş burası.
Ver ağır dramı.
Tabancayla bot vuruyor. Sanki evde adam var.
Dikkat. Dikkat dikkat Behlül.
Behlül öldü.
Balkondaki çok yedi.
A gecikmesinden düştüm ya.
Bakıyorum balkona. Balkon düştü.
Bastım oraya ben.
Behlül'e koşuyorum. Behlül senin çok, çok ortaymış buraya.
Evet. A gecikmesinden gidemedim adama.
İnşallah gören olmaz şurada.
Burada kaldım.
Bottan çöpten.
Geliyorlar.
Ne tarafta? Ha geliyor gördüm.
Evin solunda, size göre sağında.
Sisin içinde.
Sisin içinde sanki.
Evet evet. Bir daha düştü.
Çok iyi.
O öldü sayılır. Ben evin içindeyim. İkinci kattayım.
Oğlum 50 ping'le nasıl A gecikmesine yazıyorsun ya?
Siz mi geldiniz? Okey. Bir saniye abi. Abi bir saniye. O da şurada öldü duvarın dibinde. Hiç fazladan scope yok değil mi?
Yok. Ses var. Gırç var sanki.
Ha önde önde. Ha boto.
Sağda. Bu bot değil.
Sağ derken kaptan.
İşaretledim.
Kaç hiza?
O yeşil evin önü gibiydi. Tekli.
Bizim rampaya mı geldi ne yaptı?
Sağ sisledi. Ya çocuk oyuncağına çevirdiler ya. Bomba.
Yok, sis atıyor öne doğru. Bizim önü sisledi.
Çatıda kim var? Biri çatıda mı? Nerede? Ne oluyor?
Ben çatıdayım.
NE'den sıktı bak birisi Beril'le.
Şurada işaretledim.
Eylül düşme. Ben göremiyorum ya. O ağaçların orada mı?
Çukurda kalıyor biraz. Sağa doğru geçti. Şehre doğru.
Biri yedi, bir sağladı.
Sağdaki öldü. Aynen adam mı bilmiyorum.
Sağdaki aynı adamdır.
Behlül oradan sollamadık mı şu binaya doğru peki?
Yok, aşağı doğru indi.
E tamam şuradan gidelim gel.
Maviye doğru geçti.
Müdür bir saniye bekle, gitme.
Ama başka ekip var mı onu bilemedim işte, ondan dolayı diyorum.
Bende 9 milimetre de yok. Uzi mermisi de bitti.
Burada yok kimse gibi.
Şu önde olması lazım adamın.
Ben telefonu bağlamam gerekiyor herhalde ya. Bayağı kötü.
AK'ye geçeceğim. Müdür ne yapıyor? Ha, Behlül'müş.
Nerede adam?
Adam öldü.
Hayır, soldaki adam farklı değil miydi?
Hayır, başka adam yok mu?
Ben bir evin içine girip geliyorum ya.
Skop yok öyle.
Başka kimse yok mu şimdi burada?
Burada çok 556 falan var isterseniz. Bana skop lazım ya. Holo Red Dot falan da olur. Burada 556 vardı. Yelek 2 var.
Şurada adam. İşaretimde ağacın arkasında.
Müdür. Bakıyorum göremiyorum.
Bot mu bilmiyorum ama ağacın arkasına pustu.
Bakacağım. Yukarıdan bakacağım. Safe kal. Abi o pro oyuncuymuş ya.
Bot, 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 o bot.
O pro tamam okey. <laughs>
Ağır botmuş.
Bir Holo Red Dot niye çıkmıyor bu oyunun şimdi?
Allah Allah. Ben UMP'ye takıldım kaldım ve kurşunu yok.
M4 falan var burada isteyene. Müdür M4 var olduğum yerde.
Ona geleceğim galiba. Bir şey bulamıyorum çünkü. Burada yelek 2 var. Cillop gibi.
556'sı da çok yani hani.
Duydunuz mu? Yelek 2 ve kask lazım bana bu arada.
Kask 1 bende de. Ama bende daha hiç scope yok. Sıfır scope var. Burada da yelek 2 var. O alan adaymış gençler. Yani Behlül demişti. Alanda değiliz diye de.
O gitti yalan olduk yani ona.
Adaymış yani.
Gel.
Behlül geldin hoş geldin de alan adaymış ya harbi. Şu an bakabildik biz o detaya. Bana Holo Red Dot 2x, 3x, 5x her türlü X falan lazım yani. Hani.
Holo var verin.
İki silahta da hiçbir şey yok.
Benim sağlık yok ki. Bandaj, buz, kit hiçbir şeyim yok. Sıfır.
Veririm ben boost veririm. Bende boost çok. Da loot yapamadık ya. Hayırdır? Hayırdır?
Bot galiba.
Gidelim ya. Loot yap böylece lootsuz ölelim. Gelin.
Behlül'üm holo'ya gerek kalmadı ama şu an 2x ve üstü tüm x'leri alırım. SKS için. SKS'm boş. Yok.
Çöpün bir loot ya.
<coughs> Pardon.
Çok yaşa.
Çok yaşa.
Hep beraber.
Çöpüngen loot değil. Loot yok.
Abi
Yani gerçekten şuradan Bozo'ya inip bu halde bulmamız müthiş.
şu araba çalışıyor değil mi Behlül?
Yani uzaktan tekerini patlatmadılar. Öyle bir ümidim var. Şu evlere gidelim ya.
Abi ben şu üsttekilere bakacağım. Abi scope bulmam lazım yani SKS boş yani. Açılmış buralarda.
Gel.
Geliyorum abi. Tamam, vazgeçtim. Scope'dan da vazgeçtim.
Yok abi aynen loot yok.
Gel müdür, gel gel. Baktık oralara herhalde. Behlül abi ne yapıyorsun?
Tamam, pardon, pardon.
<laughs> Sağlık olsun.
Tuşlar karıştı. Frene bastım derken geri atlayamadım.
Eyvallah olsun. Ay ay.
Bir kit, 5 bandaj, bir boost buldum. Süperim.
2 kit 7 boost var.
4 kit 10 bandaj bir tane ağrı kesicim var. Kit verebilirim.
Oo, seninki daha iyiymiş. De giderken öleceğiz, onun için çanta verilecek bir ortamda değil.
Bence Behlül ha ilginç bir alan verdi.
Efendim,
Abi o zaman bir şey diyeceğim, şuraya mı sürsen acaba?
nereye süreyim?
Ya da şuraya sürüp oradan dursan öyle mi geçsek? Nasıl yapsak? Ne diyorsun müdür?
Fark etmez abi. Sağda sıkıyor birileri.
Aha ben öldüm galiba.
Oğlum bu ağaç kırılmıyor muydu? Ben o ağaç kırılıyor.
Müdür olan boostunu bas, ben inince veririm sana. Solda araba takla atmış. Buggy.
Tamam sıkıntı yok.
Sen bas boostunu ya.
Dur bandaj diyeyim ondan sonra
Kırmızıya mı da alayım? Direkt şuna gideyim ya bence.
İyi git abi orası hayır.
Adam vardır orada, ölürüz.
Sağdan sıkıyorlar. Solla. Solla solla. Karşıda drop da var çünkü. Kesin adam vardır. Alana gidilen yerde. Yani hatta drop'u alıp büyük ihtimal ben olsam sarıya geçerdim.
O drop alınmamıştır ya.
Şu hareket yok gibi. Yavaş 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 yavaş.
Boost atıyorum buraya.
Yaşatır.
3 tane attım.
Eyvallah.
Hah, 3x buldum sonunda. Arkamıza bakıyorum.
Kask 2 var içeride full.
Kask 2 mi? Alayım mı? Alayım mı? Ağırlar. Burada AK var.
Al al.
Yapıştır. Barrel var yukarıda.
Şu bize tarladan sıkanlara bakalım.
Çanta 3 var.
Belki bize doğru gelebilirler.
Yelek 2 var burada.
Bak.
Aşağıda M16 sıkar. 800 tane de 556 var.
Ben attım ben bunu altıyı.
2x üstü dürbün yok herhalde değil mi?
Yap.
Daha yeni 3x bulabildim. Ne? Yukarıda bir şey daha mı var dediydi? Barrel mı? Ha, barrel okey.
Diğer evlere bakalım.
Holo lazım mı buralar?
Bana boost lazım.
Henüz yok.
Sıfır bende çünkü.
Verdim oraya 3 tane.
Canımda olmayacak gibi.
Bir tane daha buldum, vereyim. 2x var burada. Bandajı da alalım, ne olur ne olmaz.
Bende şu an 3 boost var. Belli geri vereyim sana.
Ben hiç yok abi.
Bende var, bende var, bende var, gel. Abi biz yandaki çift katlıya girdik mi? Girdik.
Yok.
Ona girmedik.
Hangara mı?
Şu
Hangara kimse olamaz.
Ha, hangar mıydı o?
karşıdaki ne diyorsan? Şuna girmedik ya.
Hı. Arkandayım. Açalım odaları.
Red dot var.
Hop, bir boost daha buldum. Red Dot nerede?
Siz toplayın.
Araba, araba, araba.
Ortada hemen. Araba sesi. Aha. Kurşun geldi buraya.
Abi düşmeyin, düşmeyin. Düşmeyin. Bayağı aldık, bayağı aldık. Düşmeyin.
İki tane düştü orada ya.
Dur, bomba sallayacağım şimdi oraya. Behlül, Osman çekil.
O mavi evde mi hepsi?
Evet evet, Osman çekil. Bomba sallayacağım.
Çekildi.
Çekil abi. Bir daha düştü. Bitti mi?
Yok bitmedi galiba.
Beyler, markımda adamlar var.
Sıkan nereden sıkıyor ya?
Markımdan sıkan var.
Burası bitti abi.
Benim markıma bakın. Alan dışı.
Bu gelenler bitti.
Sis var orada Behlül.
Kayada var. Highlight'ında da var. Bak mark ve highlight ikisinde de var.
Abi adam silah var heriflerde.
Sağda sis var.
Sisin sağında da adam vardı yamaçlı. Buradan görünmüyor.
Solunda yok mu?
Solunda da var. Solundaki kayada sağındaki yamaca doğru. Aynen bak zıplıyor. Düştü o. Ben şurada düşürdüm. Kayadaki ona doğru sıkabilir haberiniz olsun.
Kayadakine bakıyorum ama.
Yedi kafaya.
Aynen kayadakine yapıştırdınız. Çıktı.
Adam ya. Var.
Düştü.
Öldü öldü öldü. Direkt öldü direkt öldü direkt öldü.
Öldüler, öldüler. Abi mükemmelsiniz.
Solda adam var.
Gelin hemen.
305.
Ne?
Kaç?
Alandan koştu.
Kaç?
305. 305. İşaretledim.
Düştü o, düştü o.
Çekin abi onu.
Diğerleri nerede?
Alanda. Direkt öldü, tamam.
O da öldü, direkt öldü.
Tamam. Direkt öldü abi.
Tamam, arabamız da var. Abi gelin loot yapın gidelim.
Abi kask 2 var burada tertemiz. 2x şey. Boost veririm. 3x'im var.
Ben
Bak bunda da loot var. Buna dokunmuyorum. Gelin abi. El bombasını aldım. Bak 4x var. 4x var abi. 4x var abi.
şu boost'u kit alayım.
Sesi duydunuz mu?
Duydum.
Şu SLR'ı çektim.
Eseleri çek abi.
SKS'ye bıraktım orayı.
Arabamız var da.
7.62 durumu şurada var gibi.
Var var. Buralarda çok. Bende 250 tane var.
Tamam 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 tamam.
Verebilirim.
Sıkıntı yok.
Boost'u olan yoksa verebilirim.
Yok yok, eksik yok.
Kiti olan yoksa verebilirim. 6 boost'um, 6 kitim var.
Var, onlar da var. Gidelim gidelim. Gidelim, şeyden ses
Gidelim.
Boost'um bir tane gidelim.
geldi. Silah sesi geldi 185'ten. Gidelim.
Nasıl gideceğiz ama gidelim de. He?
Bas abi köprüye.
Köprüye mi?
Pardon. Geldim.
Araba, mavi araba sağlam kalır.
Maviyi mi alayım? Tamam, ben de maviyi alayım.
Sağlam mı? Sağlam mı?
Yo, teker yok. Yok yok yok. Lastik yok.
Gel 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 gel, geri gel geri gel geri gel.
Lastik yok. Koşuyorum. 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 Sıkıntı yok.
Geri git geri git.
Sıkıntı yok.
Hareket ediyorum öbürü şu bu ses duyduğumuz müddetçe bakayım.
Go.
Ne bulamam mıyız ya? Köprüye gidemeyiz ki oğlum. Hangi köprü? Yani şu köprüye gideceğiz.
Arka köprüye abi, alan köprüye de o tarafa git. Buralarda adam vardı ya büyük ihtimal.
Suya da bir bakın lan.
Of, bunda da işimiz çok kötü ha.
Buralarda adam var abi. Ben sana diyeyim, buradan kesin koş.
Bot var mı? Bota da bir bakın tarafta.
Bot falan olsa diyeceğim ama o da zor ya.
Var var bot var.
Hayır ama yok, gitmek mantıklı mı?
Evet. Yani.
Aynı anda çıkalım.
Bekliyorum.
3, 2, 1. Bindim.
Go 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 go. Operasyona bak be.
Kayalar vurayım şu şey.
Allah fark etmez ya. Sis atabilirim. Lazım olursa.
İki tane de ses bende var ya.
Sisi olan yoksa 4 tane sisim var abi.
Güzel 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 güzel.
Biz ikisinin var da boostum hiç yok ya.
Sis var, 4 tane var.
Gel, gel Behlül, bende 5 tane var. 5 var, ikisini atıyorum ha.
Attım ben de buraya 2 tane.
Oo süper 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 eyvallah. Karşıdan ses geliyor ama.
Şu vapurda adam var mıdır ya? Gelir.
Nerede?
Vapur var ya şu gelip giden gezen.
Köprüye bakıyorum ama köprüye...
Bilmiyorum ki abi.
Evet abi şey de var. Köprüye doğru gidiyor adam 70'te. Çok uzak ya. 6x bile zorlanıyor. Duvarın orada adam. Bak tarıyor şu anda. Buggy geçti.
Salon. Evet.
Bak burada hareket yok.
Yüzerek gelen var mı ki ya? Karşıda bir bot daha varmış evlerin orada. Şu sağda.
Çıkalım mı? Nasıl gidelim?
Abi alan bilmiyorum ben bilmiyorum. Nasıl derseniz.
Şöyle oynarız ya ormana doğru.
Kit olan yoksa vereyim. 6 tane var.
3 tane var.
Var, 4 tane var.
Tamam.
2 kit bir sıhhiye var, sıkıntı yok.
Nasıl oynuyoruz Behlül? Sarıya mı? Okey.
Ya bence. Ama arkamızdan gelen olacak.
Okey ben.
Diğer köprünün
Ben
Biraz yavaştan mı az?
sahilinde.
sağdan korkuyorum ben ya.
Daha bir dakika var ya.
Tepemiz.
Beklesek mi?
Şu tepemizde bir şey olur mu ya? Osman yanına geliyorum abi.
Ha ben buradaydım.
Şuralara bakmaya çalışacağım da.
Gelin. Aynen aynen. O evlerde olabilir Osman belki adam.
Var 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 var. Hemen önümüzdeki kırmızı ev. Önünde kapıdan girdi şimdi.
Tamam bekleyelim.
Sıkmayayım mı? Görürsem.
Güzel pozisyonsa sıkalım. Ben de geleyim de.
Ben sağladım tepeni.
Ya bir kişi gördüm sadece. Kırmızı eve girdi.
Çıkarsa o zaman alalım.
Çıktı. Arkaya doğru gidiyor.
Evet.
Gördüm neyse gitsin gitsin gitsin.
Evlerin arasına girdi.
Gör.
Buggy'e gidiyor. Buggy'e oturursa buggy'e sıkarım.
Tam oturursa sıkın, ben görmüyorum buradan. Yo evin içinde gördüm.
Bize
Kulübeye girdi. Evin içi var.
Kulübede de var iki kişi. İki kişi oldu.
Tamam buggy'e oturanı sıkalım. Şoför oturursa.
gelmeyecekler mi ama buggy'yi taramayalım mı?
Abi şu an evin sağına çıkarsa yapıştırırım öbürünü de. Abi bende şu an görüntü yok. Siz ne derseniz oradan devam.
Ben özellikle buggy'yi izliyorum.
Abi buggy'ye oturursa oturduğu dakika sıkın.
Aynen aynen.
Solda, solda, soldan koşuyor. Geliyor, geliyor, geliyor. 250'den geliyor. Pozisyon alın. Solda gidiyor.
Diğeri nerede?
Bak solda gidiyor. Hemen solumda sıkıyorum. Düştü o.
Tamam.
Diğeri.
Salon.
Evet, evet.
Diğer işaretledim Caner.
Direkt öldüler. Direkt öldü. Başkası sıkıyor bana.
Sahile in, sahile.
Oo, ölüyorum.
Ölme ölme ölme.
Tamam, tamam. Şu an görmüyor büyük ihtimalle. Yattım, cam basıyorum. Uf.
Cambaz da alan geliyor müdür, dikkat et sonra.
Ha shit. Lan adamları lootlayabileydik iyiydi.
Oğlum lootlar da namlucu falan vardı lootlarda. Ben almamışım.
Ben aldım. Yani SLR'dakini verebilirim istersen.
Neyse. Ha alırım müsait yerinde.
Yani Barrel'daki kalsın da.
Osman alana dikkat et. Sen can biraz sınırda gibi.
Farkındayım. Şimdi vuracak da.
O drop düşmüş 140'a.
Girersin böyle.
Sağ açığız yalnız ha, haberiniz olsun.
Gireceğim de işte sağdan.
Şu tepeye şey yaparsak sıkıntı yok.
Oo, sağa gireceğiz de.
Da alan kötü.
Namlucunu versene Caner.
Var mı sende alev malev bir şey?
Var var. Ya var.
Al SLR'dakini o zaman.
Eyvallah.
Bir boost basayım. Tüh. Alan kötü oldu.
Evlere bir bakalım mı? Boşluk var mı yok mu diye.
Holo var, 556 var. Başka bir cacık yok. O mini var.
Abi gideceğiz o zaman şu karşımıza.
Mini var isteyene.
Tepeye doğru.
Zannetmiyorum ama. 9 kaldı. Bir fight dönüyor o tarafta.
Bu evlere mi yardırıyorsun?
Yani bilmiyorum ki başka nasıl geçeceğiz buradan ya.
Solda da ses var.
Soldan ses var. Bizim acil girip pozisyon almamız lazım.
Mantara giremez miyiz?
Zor bir alan şu anda.
Hadi bakalım. Abi o sağdakiler nereye oynadı ki?
İşte onlarla karşılaşacağız büyük ihtimal.
Sağda ses var. Kayalık.
Taşın arkası aynen. Pozisyon al. Behlül pozisyon al.
Molotof bomba bir şey.
O taş...
Onu düşürdüm.
Tamam.
O taş, onun arkasında adam vardı.
O zaman evlerden gelecek.
Size doğru sollayacağım.
Ben şeydeyim, tepenizdeyim, mantarın üstündeyim.
Mantarın altına girdim.
Mantarın dışındayım. Abi soldan tepeye çıkıyor adam 220. Biz de çıkacağız mı? Yo.
Şu an için burada iyi gizli ama adamların arkadaşına bekliyor.
Göremedim.
Taştakini gördün mü adam bu arada? Behlül.
Ha, gördüm gördüm. Bak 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 215. 215 ağacın arkası.
Kill geldi.
215 ağacın arkası mı gitti?
Yok yok.
Behlül düşme, Behlül düşme.
Tamam.
Tam 215 duruyor Osman hala. Adamı gördüm headshot ya.
Sağa doğru atladı.
Gördüm onu. Sağdan bir, sağdan bir yedi o. Kim düştü? O mu düştü?
215 Osman'ın dediği düştü.
Kalın ağaçtaki.
Çok güzel.
Evet o düştü.
Alanda değiliz. Başka görüyor musunuz?
Hayır.
Bunun arkadaşlar nerede?
Bu da düştü.
Orada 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 hala SV'de ağacın arkasında. Yedi bak bir. Aynen o sıktığın yerde.
Sağlayayım mı? Ay, riske atmayayım mı?
Yok yok.
Kaldırdı o onu ya.
Yok oğlum.
Yok yok kaldırmadı ki, çıkmadı ki hiç ağacın arkasından.
Allah, ben orada hareket eden gördüm sanki şurada.
Bak sis attı şimdi. Çıkacak, pozisyon alın.
Abi yalnız alan. Alana oynamamamız lazım. Yine bayağı ters verdi.
Baktı yine.
Şu ağaç mı ya? Aynen.
Şu bak şu sıktığım var ya. Abi gidelim. Gidelim gidelim.
Aynen dedim ya alan.
Gitmemiz lazım da bu adam problem yaratacak bize.
Ay düşmedi mi bu adam? Ne oldu anlamadım ki.
Bir tane yedi.
Bak yedi yine yedi Behlül'den. Çıkalım abi. Sollayacağız ya. Müdür gel.
Behlül gel. Da karşıda büyük ihtimal adamlar var. Ha geldi.
Benim düşürdüğüm öldü.
Kill.
Tamam o sürünüyordu zaten.
İnşallah 3'e 3 değildir. Müdür sakin şimdi. Çünkü solumuz molumuz her tarafta adam olabilir.
O sağ tek kalmış olabilir. Oraya bir yoklayalım bence biraz.
Tek tek tek.
Sağlı mı oynuyoruz? Tamam.
Bakmaya görmeye çalışıyorum.
İşaretledim yerde. İşaretleyememişim. 285.
Alan dışıyım.
Alan vuracak.
İşaretledim ağaçtaydı.
Sanırım sol arkadan adam geliyor.
Alan yiyoruz.
Ee,
Kit basıyorum. Abi sakin. Sakin bakalım.
Osman biraz aşağıda kaldı herhalde.
Abi şu hizada gördüm. Aşağıda.
Bir kafa gördüm sanki.
Bana göre ne durumda?
Bak sol tepede adam var. Dikkat edin.
Aynen aynen. Behlül, senin 200 aşağı.
Ha çıktı. Sola doğru çıktı. 260. Abi solumdan geldiler abi. 170. Abi 2-2-1'siniz. Sağdaki de orada. Ben öldüm artık da işte. Ama anasını ya. Sağdaki de size oynuyor. Soldakiler de size oynuyor. Ah, soldakiler sağdakini öldürdü.
Ha ona vurdular.
Abi sol tepenizde iki adam var o kadar. Müdür sağlı mı oynasaydın ki?
Behlül.
Behlül gözünü dört aç.
Tam tepede Osman işaretledim.
Müdür duydun.
Burada da önümde de var.
Müdür. Duydun.
Şş, bir dakika.
Yani bu yapacak bir şey yok.
Şşt, tamam. Müdür biri sağlı biri sollu.
Hareket de etmiyor.
Gördüm. Oradaydı evet, o gördüğündü.
Görmüyorum. Vallahi görmedim ha. Hala görmedim.
Gördüğün gibi oldu ya oyun.
Yine
Yazık oldu ya.
Güzel oyundu.
aynen değişik güzel oynadık ya.
GG.
Yazık. 8 kill var yani. Yazık oldu vallahi yazık oldu.
7 de bende var.
4'te ben de var. <laughs> Kile bir bak ya, 19 kile. <laughs>